Gerçekten başardınız. Kırdınız zincirlerinizi. Gerizekalı abi. Ne yapıyorsun sen burada?
Saffet Ağa, Saffet Ağa. Önce misafirin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Abidin ve Ferit kızları kaçırmanın bedelini maalesef ağır bir şekilde ödeyecekler. Seyran ve Ferit kaçtıktan sonra araları düzelecek ve birbirlerine bu defa isteyerek yeni bir adım atacaklar. Ama bu defa önlerine de büyük engeller varken durumu düzeltmeleri oldukça zaman alacak. Bunun yanı sıra Saffet Ağa büyük olaylara sebep olacak. Maalesef yaşanacak olan trafik kazası da hastanede sonuçlanacak. Ferit de Seyran da yaşananlara sebep oldukları için büyük pişmanlık yaşayacaklar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.